Hepinize sevgiler, saygılar. Bursa'da Medya T V canlı yayınından hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi dört günlerden pazartesi, haftanın ilk gününde sizlerle olmanın heyecanını yaşıyoruz. Tabii bugün Türkiye Emekler Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Oktay Akçın bizlerle birlikte. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve aynı zamanda partimizin Genel Başkan Yardımcısı Sayın Yılmaz Alpyürür bizlerle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, başkanımız ve genel başkanımızla birlikte Türkiye Emekler Partisi'nin icraatlarını, yeni kurulan bir partinin yürüyüş hareketlerini sizlerle paylaşacağız. Tabii ki programın ilerleyen zamanlarında da özellikle sürpriz telefon bağlantıları canlı canlı sizlerle birlikte olacak. Ancak öncesinde Bursa'da Medya T V'de olmanın haklı gururunu yaşadığımız canlı yayınımızda stüdyolarımızdan bir kez daha hepinize, bizi izleyen dinleyicilerimize sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Bu vesileyle canlı yayın kanalımıza abone olmayı, yayınlarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyelim ki yorumlarınızı biz de burada zaman zaman değinelim. Sorularınız varsa onlara değinelim ve bu sorularınızla Türkiye'de yeni kurulan Türkiye Emekler Partisi Genel Başkanımız ve Başkan Yardımcımızla birlikte siyasi açıdan nasıl bir pencere olduğunu hep birlikte izleyelim, dinleyelim ve görelim. Ben bir kez daha dönmek istiyorum başkanıma. Başkanım bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Bize bu fırsatı, bu fırsatı verdiğiniz için e, gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Sevgiler, saygılar başkanım. Evet, yeni kurulan bir parti, Türkiye Emekler Partisi ve Genel Başkanımız Oktay Akçın ile birlikteyiz değerli konuklar. Özellikle soru ve görüşlerinizle birlikte sizlerle olmaya özen göstereceğiz. İlerleyen dakikalarda yorumlarınız zaten gelmeye başladı. İlginize, sevginize teşekkür ederiz. Aynı zamanda izlediğiniz canlı yayınlarda eşinizle, dostunuzla tüm Türkiye ve dünya ile paylaşmayı da ihmal etmeyin efendim. Teşekkürler. Evet başkanım, yeni kurulan bir parti Genel Başkan olarak ikinci kez sizlerle bir arada buluştuk.
Evet.
Bir kez daha hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. E, Türkiye Emekler Partisi'nin e, kuruluş öncesindeki e, çalışmalardan bahsetmek istiyorum öncelikle. Daha önce de bahsetmiştim gerçi. E, on dört Kasım iki bin yirmi üç tarihinde kuruldu partimiz. Yani tüzel kişilik kazandı. Ama onun öncesi var tabii haliyle. Çünkü ülke sorunlarını tartışıyorduk biz sosyal medyada. E, bir grup arkadaş. E, tabii bu ülke sorunlarını hep birlikte yaşıyoruz. Bütün Türk, Türk insanı olarak e, sorunları yaşıyoruz ve bunları biz bilinçli insanlar olarak, birikimli insanlar olarak, e, geçmişten gelen e, birikimlerimizin verdiği bir şeyle, ağırlıkla e, bunları sosyal medyada tartış, tartışır olduk. Ve altı yedi aylık bir tartışma süreci geçti. E, bunun ötesinde e, bayağı yoğun bir ilgi gördük. E, sosyal medyadan destek gördük. E, bu süreç içerisinde sivil toplum örgütleri içerisinde e, çalışmalar yaptık. Ama gelinen son noktada artık dedik ki bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir sesimiz olmalı. Çünkü bizi mecliste temsil edecek bir e, parti yok. Diğer partiler e, emeklileri oy potansiyeli olarak görmekteler.
Bu nedenle dedik ki parti, partileşme sürecine geçelim. Bunun da bir sürü tar- e, bir müddet tartışması yaşandı. Parti mi, sendika mı, platform mu? Ama e, eninde sonunda e, en son mercinin meclis olduğunu ortaya koyarak e, bir tüzük hazırlayıp e, İçişleri Bakanlığı'na parti müracaatımızı yaptık. Yargıtay e, Cumhuriyet Başsavcılığı on dört Kasım iki bin yirmi üç tarihinde partimizi, yani Türkiye Emekliler Partisi'ni resmen Türkiye, Türkiye siyasi hayatına katmış olduk. O günden bugüne kadar da e, il ve ilçelerde insanlara dokunarak, birebir giderek, çarşı, kahve, e, her yerde insanlara dokunarak partimizi anlatmaya başladık. Çok güzel gelişme oldu, gelişmeler oldu. E, özellikle ben Bursa'da e, çalışıyorum. İlk kurucu, Bursa'nın Bursa İl Teşkilatı'nın ilk kurucu başkanıyım. Yılmaz Alpyörül Genel Başkan Yardımcım. Aynı şekilde Bursa İl Yönetimindeydik beraber. Ee, çok güzel çalışmalar yaptık. İnsanlara dokunduk, gözlerine baktık, yüzlerine baktık, anlattık. Dertlerimizi anlattık çünkü dertlerimiz ortaktı. Aynı şeyleri yaşıyorduk. Ee, yaşam standartlarımız gün geçtikçe aşağı doğru düşmekteydi. Ee, dertler aynı olunca, sorunlar aynı olunca insanları partimize davet etmek çok rahat oldu. Şu anda e, Türkiye'nin e, kırk sekiz ilinde ve e, birçok da ilçesinde örgütlerimiz, e, teşkilatlarımız oluştu. E, örneğin on yedi Ağustos'ta Aydın Kuşadası ilçemiz e, ilçe kongresini yapacak. Oraya davetliyim, oraya gideceğim. Oradan startı vereceğiz. Artık e, genel kurulumuza hazırlanıyoruz. Genel büyük kongremizi de yapıp e, seçimlere hazır hale geleceğiz.